Evet, Spor Kazanı devam ediyor. Saatlerimiz on altı otuz dokuzu gösteriyor. Artık programın son kısmındayız. Hattımızda Beşiktaş Yüksek Divan Kurulu üyesi Hürser Tekinoktay. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aygüncüm.
Hocam aslında e, Beşiktaş'ı konuşacağım ama e, şunu sormak istiyorum size. Fenerbahçe'de bir imza kampanyası başlatıldı. Bu imza kampanyası ile ilgili düşünceniz nelerdir? Neler söylersiniz? Buyurun hocam.
Fenerbahçe'deki imza kampanyası mı?
Evet hocam, Fenerbahçe'deki başkanlıkla ilgili, seçimle ilgili. Kongreye götürülmesi anlamında seçimin.
Vallahi sizin kulüple ilgili hani çok dostum var, çok sevdiğim arkadaşlarım var. Hem delikanlılıktan, hem gençlikten, hem okuldan, hem iş hayatından.
Hmm.
İşte e, hali hazırda görevdeki e, Hulusi Belgü, Çağatay Özdoğru gibi çok eski arkadaşlarım, dostlarım.
Yönetimden dediğim. Hmm.
Şimdi ne kadar da camiada çok eski tanıdıklarım olmasına rağmen politikanızı, Fenerbahçe'nin iç politikasını çok iyi bilmiyorum.
Hı hı.
Ancak dışarıdan ha, dışarıdan görüldüğü kadar e, bir kere her geçen gün e, Ali Koç'a karşı e, bir hareket girişimi var.
Dışarıdan görüldüğü kadar nasıl? Buyurun hocam, buyurun.
Yani Ali Koç e, eski karizmasında, eski güvenilir halinde değil. E, bir kere bu net gözüküyor. Hani ben dışarıdan objektif konuşuyorum. Özellikle bazı dostlarım var divan kurulunda. Onlara Ali Koç, Aziz Yıldırım e, rekabetinde Ali Koç'un katılmasının bu rekabete, hatta belki de başkan adayı olmasının ötesinde başkanlığında kurumsal e, kültürlerinin Fenerbahçe'ye hayırlı olacağını çok düşünenlerden birisiydim. E, dolayısıyla hem ailesinin çok derin geçmişi ticaret hayatında hem kurumlardaki çok değerli kişileri var, görevli olan yöneticileri. Bu profesyonelitenin Fenerbahçe'nin kurumsal yapısında katkı sağlayacağını düşünüyorum. Fakat tabii şöyle bir şey var. Onun çok analizini yapamam ama şunun yapabilirim. E, iş dönüyor dolaşıyor, futbola geliyor Aygün. Yani futbol dünyanın her yerinde inanılmaz seyirci toplayan, inanılmaz ticaret hacmi olan, sponsorların gözü üstünde olan, her her şeyin önünde olan acayip bir şey yani.
Hı hı hı.
Bu futbol <laughs> hani ne desek boş. Şimdi buraya geldiği zaman futboldaki başarısızlığı çok net ortada. Yani e, ve orada oraları iyi bilmediğini de ben uzaktan baktığım zaman ilk geldiğinden beri hayal kırıklığına uğradım. Mesela diyeceksin ki ne? Rize Spor deplasmanında Ali Koç'un ilk başkan olup da gittiği zaman Fenerbahçe mağlubiyet gördü.
Hı hı hı.
Seyircilerin önüne gitti Ali Koç ve futbolcuları bu forma futbolculara yakışmıyor dedi. O zaman dedim ki eyvah dedim. Yani Bir başkanın futbolcuları aleyhinde göreve başladığı zaman konuşarak başlaması çok olumsuzdu. Sonra bir otobüs hikayemiz oldu biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla e, yanılmıyorsam Akhisar maçı mıydı o Ege'de bir maçtan sonra?
Akhisar maçıydı. Hı hı.
Evet. E, otobüste dönecekler dedi. İkinci eyvah dedim. Yani ondan sonra eyvahlar o kadar fazla arttı ki mesela son dönemde özellikle çok artık trend olduğu için Fenerbahçe ve Ali Koç e, son basın toplantısını izledim. Orada e, Jose Mourinho ve Jesus'la yaptığı, hatta işte e, futbola karışırsa e, işlerin çok kötü olacağını kendi aksanıyla örnekler vererek e, bulundu. Dedik yani o, o işe girdiğin işin içinden çıkamazsın mealinde bir şeyler söyledi. Ama hemen onun arkasına dedi ki işte Jose Mourinho dedi anlayışlı birisi, biz e, zaman zaman tartışıyoruz, sonra gelip bana haklıymışsın dediği oldu dedi. Jorge Jesus öyle değildi dedi. O kafasının dikine gidiyor dedi. Sonra eyvahı da orada koydum. Çünkü şimdi he, bir de Jorge Jesus'un e, üçlü savunma oynatmayacağını, bu şekilde onunla anlaştık dediğini biz söylemiş dedi.
Hı hı hı.
Şimdi oralara girdiği zaman çok acayip kötü bir yere gidiyor iş. Şöyle ki bu zaten e, bize de biliyorsun ara ara seninle sohbetimizde Ceyhun Kazancı'ya hani ara ara yaptığı e, yanlış bir düşünce içinde olduğunu ifade ettik. Nasıl ettim özellikle? Üçlü savunmaya takmıştı, dörtlüye takmıştı. Ya bu üçlüler, dörtlüler, beşliler o kadar önemli işler değil. Zaten oyun içinde, oyun içinde arada bazen savunma iki kişi kalıyor, bazen önde sıfır kişi kalıyorsun. Total bir futbol oynanıyor. Yani ben sana bir şey diyeyim mi Aygün?
Söyle hocam.
Şimdi spor yazarları, bir de hani sizi tenzih ediyorum, sizler çok eskisiniz ama bir de yeni yetme e, YouTube'lar var ya, YouTube'dakiler.
Evet hocam. Evet hocam.
Ya şimdi buralar o kadar
Topu görseler başka bir şey zannedecekler. Yani derler ya, hiç haberler olmayan insanlar maalesef inanılmaz yorumlar yapıyorlar. Buyurun hocam.
evet ya buralara o kadar çok giriyorlar ki yani o üçlüymüş, yok beşliymiş, yok şöyleymiş. Yani futbolun bak temeli, hani senin programların çok dinleniyor Radyo Spor'da. Ben hepsine şuradan küçük bir tüyo vereyim. Ya arkadaşlar futbolun temeli top rakipteyken eksilmeyeceksin.
Aynen.
Top sendeyken rakibe eksilteceksin.
<laughs> Doğru.
Yani bunun işte dokuz kişinin, üç kişinin, beş kişinin ona bakarsan mesela Inter Barcelona maçında İtalyanlar on bir kişi kapanıyor. Ama üç tane Barcelonalı çocuk üçü on oynarken eksiltiyor hepsini. Yani bunun e, rakamlarla fazla oynamak kötü. Nitekim Ali Koç da bu rakamları konuştu. Yine eyvahlarım çoğaldı. Çünkü ya öyle maç vardır. Adam e, bazı taktik varyasyonları top, mesela Montella çok iyi yaptı onu özellikle şampiyonada. Top rakipteyken Kaan Ayhan'ı arka stoperlerin arasına soktu. Beşli oynadı. Top bizdeyken Kaan Ayhan'ı öne çıkarttı. Arka savunma dörtlü kaldı gibi. Yani bunları hocalar istediği şekilde yapar. Hocalar istediği şekilde idare eder. Şimdi hal böyleyken sen bu rakamlara takılırken iki tane çok önemli kriter var futbolda. Birisi hani halk diliyle atanın iyi olacak, tutanın iyi olacak.
Tutan iyi olacak. Hı hı.
Şimdi sen mesela yine dışarıdan bakıyoruz. Şimdi Galatasaray'a da geleceğim. Mukayese ediyorsunuz ya Fener Galatasaray. Biz biraz içerisinde kaldık, gariban kaldık. <laughs> Bu rekabetin birkaç yıldır. Şimdi Galatasaray'ın bir numarası on iki yıldır var, on üç yıldır var değil mi?
Evet hocam. O on dört on beş senedir hatta ya.
Bir numarası var.
Evet, Muslera.
Ha, evet, ondan önce de biliyorsun Galatasaray işte Mondragon'dan işte rahmetli Kayganiç'e, Simovic'e, Simovic'e, Taffarel'e kadar hep Galatasaray'ın bir numarası var.
Taffarel'ine kadar.
Bir bir numara kültürünü oturtmuş adamlar. Öbür taraftan bir de dokuz numarası var. İşte Metin Oktay'dan, Tanju Çolak'tan geliyorsun yakın tarihlere kadar. Hatta son Osimhen'e kadar falan diyorlar ya. İşte onun öncesi Icardi falan.
Evet.
Yani adamların şampiyon oluşunda çok basit mantık. Bir numarası da var, dokuz numarası da var. Fenerbahçe'nin şampiyon oluşunda müsabaka esnasında bile sürekli bir numara değişti. Sürekli dokuz numaralar değişti. Takımın ne dokuzu yok ne bir numarası yok. E onun dışında böyleyken hal üçlü savunma, dörtlü oynayalım, beşli oynayalım gibi rakamlara hiç gerek yok. Dolayısıyla şimdi geliyorum. Hani senin politika ve e, imza ile ilgili yere bağlayacağım.
Hı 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 hı.
Ali Koç'un futbolla ilgili konuşmaları, futbolun bu kadar içinde olmaları artık çok e, göze batmaya başladı ve e, yaptığı çok transferler, inanılmaz bir sirkülasyon yaptı. Herhalde yüz tane bonservis falan e, tescil edildi Ali Koç'un döneminde. Yeni transfer olarak hani eski kadroları Fenerbahçe'den kalanların dışında.
Döneminde olabilir. Hı hı hı.
Şimdi böyle olunca e, özellikle bu sene e, iyice bu zirve yapınca, çünkü çok para harcandı, çok iddialı olundu. Jose Mourinho'nun getirilmesiyle dünyanın en iyi hocasını falan getirdik dedi. Aslında oralar da kritikti. Jose Mourinho devamlı inişte, yani trend, çıkış trendinde değil, iniş trendinde olan bir hocaydı. Sürekli tazminatlar almış, doyuma ulaşmış. Özellikle Portekizlerin artık bu işi çok iyi ticarete ve pazarlamaya çevirdiği dönemde e, ona çok e, geldiler ve e, üstünde çok kaldılar. Ve şunu anlıyorum ben. Mesela Jose Mourinho sonra kabul etti diyor ya, hani geldi benden özür diledi diyor ya canlı yayında.
Evet.
Demek ki sen bununla bunu oynat, bunu oynatma. Bunu oynat, bunu oynatma konusuna girdin ki sonra puan kaybedince haklıymışsın dedi.
Hmm.
E iş böyle olunca o zaman sahadaki benim hissiyatım, benim algılamam e, bu takıma çok karışılıyor.
Futbolcu.
Ve hocanın sürekli onu oynat, bunu oynatla ilgili istikrarsızlığı, sürekli sirkülasyon yaşaması takımda.
Hmm.
Savunma değişiyor, işte orta alan değişiyor, o değişiyor. Bu kadar çok mevkilerle oynanması, oyuncularla oynanması yönetimle Ali Koç'la olan diyaloğundan kaynaklanıyor hissediyorum ben onu.
Anladım. Hocam Beşiktaş'a...
Ve bu, bu pardon şöyle bağlayayım.
Hı, buyurun hocam. Buyurun hocam.
En sonda e, mesela bugün gördüm.
Buyurun.
Nusret'in reklamlarında oynamasını çok tepkili gazeteler.
Hmm.
Sözcüyle olan ilişkisine de teklif, e, tepkili. Dolayısıyla öyle bir noktaya geldi ki imza toplama neticesi ve Ali Koç'a bakış e, sıfır Fenerbahçe Spor kamuoyunun bir de medyayla şu anda hani Sözcüyle giriştiği iş iyice antipatik duruma gelecek ve imza toplama işi tutsun veya tutmasın sezona e, ip üstünde başlayacak Fenerbahçe. Yani zaten Eylül'de olağanüstü genel kurul dedi. E, ve sezon başında e, kötü başladığı zaman e, sezonu tamamlayamaz Fenerbahçe gibi geliyor bana. Ali Koç da tamamlayamaz gibi geliyor.
Tepkilerden dolayı diyorsunuz. Oluşabilecek tepkilerden dolayı.
E tabii çok çok birikti. E, tribünlere de yansıyor artık bu. O tribünlere yansımasını e, dindiremedi Fenerbahçe yönetimi şu anda. Buralarda sıkıntı var. Yani benim dışarıdan gördüğüm, yorumlayabileceğim